Evet arkadaşlar, bir PES bölümünde daha çekiyorum. Bu ikinci kere PES çekişim sizlerle. Daha önceki videomu belki izlemişsinizdir. Kanalıma girip izleyebilirsiniz. Orada da bahsetmiştim. Yüzlük Mbappe, yüzlük Maradona falan var diye. 98'lik Neymar, 96'lık Messi var diye. İşte öyle oynuyorduk. 3 maç yaptık hatta, üçünü de yendik. Üçünü de yendik hatta. Önceki maçlarda öyleydi. Jorginho almıştık hatta sizle birlikte. Jorginho'yu 92'ye getirip maç yapmıştık herhalde sizle yine. Evet, maç yapmıştık. Son maçta Jorginho'yu kullanarak yapmıştık. Bir maç ya da iki maç yaptık. Bir yere gidip geleceğim. Şuradan gel, şuradan gel. Evet arkadaşlar, şimdi oyun planını tekrar göstereyim. Burada Torreira'ya geçerse artık neydi, Jorginho Torreira'ya geçerse Jorginho oynatacağım ama ben Torreira'dan hala. Torreira'ya daha çok şey yapıyorum. Böyle kadromuz, kadro şeyliklerde böyle. Mesela dur, şeyimiz varsa Jorginho'yu kullanacağım. Bir bakalım, seviye antrenmanımız varmış bir tane. Evet arkadaşlar, 93'lük Jorginho'm var. 93'lük de Torreira'm var. İşte ikisini şey yapamıyorum. İkisini yan yana oynatıyorum. Maça girelim o zaman arkadaşlar. Etkinlikler. Önceki maçta Arsenal şeyinden yapmıştık. Şimdi YZ'ye karşı yapacağım yine. Burada hangisini yapsak diye düşünüyorum. Gözüm kapalı şu üçünden seçeceğim. Gözüm kapalı. Evet. Bu girdi. Hatta böyle bakmak istiyorum. Neyse. Ona gireceğiz. Gireceğiz. Şimdi pozisyon antrenmanı veriyormuş bir tane. Evet, maça git diyorum. Şey yapıyor. Herhalde 30 TL mi ne veriyor? Norveç geldi. Tamam. Erling Haaland var. Odegaard var ama yine yapabiliriz yani. Ayarlar, oynayış diyelim. Baştan dur. Maç ekranı mıydı? Kurallar mıydı? Ha, 10 dakikaymış. Tamam, 10 dakikalık maç istiyorduk zaten. Şimdi formam iyi. Macaristan'ı tanıtıyor yine 8 numara. 7 numarada Mbappe. Bunu şey ettiğim. Önceki şeyde söylemiştim. Bu sefer ben Rodriguez'i şey yapacağım. Messi'nin yedeği olsun. Bir de Phil Foden yerine Neymar oynatacağım. Neymar ben çok seviyorum ama PES'te benim çok işime yaramıyor. O yüzden Phil Foden oynatıyorum. Phil Foden daha iyi oynuyor.
PES'imde ama ben normalde daha işte seviyorum. Güzel. Seviyorum ben yine. Evet, maç başladı. Umarım yeneriz. O 30 TL bize kalır. 30 GP alırız. Evet, Nakamo çek sağına al ortayı. Ah. Geç, çok güzel ortaydı bu arada. Arkadaşlar, çok güzel ortaydı. Bir şut oradan kaleci. Torreira çok kötü. Kaleci çıkartmasaydı yani üstüne vurdu gibi geldi bana. Bana üstüne vurdu gibi geldi. Evet, yapıyorum Macaristan ortayı. Bir kafa Çağlar'dan, son anda kaleci. Son anda. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soluklandım mı? Ha, oraya gelmişiz. Yap ortayı. Bir kafa olmadı Maradona'dan. Şut. Aa, kendi oyuncuma çarptı. Kendi oyuncuma çarptı. Neyse, yeneceğiz zaten maçı. Evet, Mbappe'ye doğru. Mbappe'ye doğru müthiş pas. Mbappe tekte vurdu, dışarı gitti. Orada tekte vurmak istedim. Böyle tekte girer mi diye denedim ama olmadı arkadaşlar. Güzel geldik ama. Güzel geldik. Dakika daha 8 zaten. Daha dakika 8. Messi'den Maradona'ya. Maradona plase gol. Diego Armando Maradona atıyor. Maradona, Maradona, Maradona. Maradona atıyor, gol geliyor. Ha, şuradan geç, şuradan.
Referee has just loose pass and they could be in.
Evet, geldiler. Neden bizimkiler basmadı ya? Ben yaptım baskıyı.
Galatasaray are already ahead. The perfect start. It's been a super start.
Evet, geliyoruz arkadaşlar Macaristan. Önü boş. Vurdu Macaristan dışarı. Norveç zor değil ama yine de şey, Haaland'ı Haaland'ı var. Odegaard'ı da var. Oyundaysa onlar. Evet, Haaland oyunda. Herhalde Odegaard da oyunda, bakayım. Görmüyorum tam ama Odegaard da oyundadır diye düşünüyorum. Oo, verdik Messi'ye. Verdik Messi'ye. Messi hadi. Messi vurdu. Gol. Müthiş efsane gol. Messi'nin golü efsane. 93'lük Messi. Zaten yükselteceğim o Messi'yi de. DP antrenmanı alırsak bir yerden.
To win it back and the
Bir yerden de DP antrenman alırsak.
A very tasty
Arkadaşlar, bu video biraz daha kısa sürecek ama söyleyeyim.
Galatasaray.
Bu video biraz daha kısa sürecek. Messi kaleci. Messi kaleci.
I think he's done great there, both reading it and dealing with it. The taker has to look for options.
Evet, dışa açıyorum ortayı.
Doesn't look promising here.
Evet, ortayı dışa açtım. Şut geldi. Gol. Lucas Torreira 90 attı.
Hot knife through butter.
90 attı Torreira. Çok iyi vurdu Torreira.
He just absolutely
Bakın 90'a, tam 90'a girmiş top.
Finish. He was always in control and couldn't have placed it any better.
Tam 90'a girmiş, pozisyon çok iyi. 3 golden bence en iyisi Torreira'nın.
3-0 and
İkinci Messi'nin, üçüncü Maradona'nın bana göre.
Well, it's been
Bana göre öyle. Yani çok iyi. Goller üçü de.
Unstoppable. There could be more on the way.
Şu da çok iyi goller yani. Attık Messi. Messi baktı kaleye, vurdu oradan kaleci. Mbappe dışarı gitti. Yan voley denedi Mbappe.
Well, we were anticipating this. They're very much set up for the counter-attack, and I don't see it changing anytime soon.
Arkadaşlar çok şey maç heyecanlı geçiyor. Ah be, top gelmedi oraya.
Be a throw in.
Top oraya gelmedi. Çok şey. Biraz daha gollü oynamamız lazım. 3-0 ama şeyi açmamız lazım.
Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out.
Diego Maradona. Maradona kaleci.
Loose now, and they want to get it back.
Olmadı ya. Maradona olmadı.
Oh, what a mistake!
Ana Messi. Messi.
Messi's cross.
Messi yaptı ortaya. Mbappe kaleci, şut, gol. Neymar. 10 numara Neymar.
They simply
10 numara Neymar.
And he's only too grateful to capitalise on the keeper's Still had to be finished off, so well done to the goal scorer.
10 numara Neymar gol.
But
Gol 10 numara Neymar. Zaten şeyleri düzenleyeceğim, forma numaralarını. Onun da videosunu atarım size.
Case of men against boys. Oh, that's really
Baktı kaleye, vurdu kaleci. Olmadı, olmadı.
for the ball.
Olmadı. Taç bizim. Lionel Messi verdi. Messi.
In by
Messi orta kaleye gitti.
And he's heaved
Ortası kaleye gitti. Çok şey. Ha, yanlışlıkla kaleye basmışım. Orta değil, şuta basmışım. O yüzden öyle gitmiş. Ama şaşırtmacaydı. Oy! Öbür 90'a çok güzel taktı. Öbür 90'a çok güzel taktı.
They are flying.
Öbür 90'a çok iyi taktı vallahi. Kaleci baka kaldı. O da kalecinin de yapacağı bir şey yok zaten.
And you can't blame them.
Döverim.
Galatasaray
Evet arkadaşlar, çok şey. Evet, pas atmayacağım orada. Hadi burada atalım.
Well, their manager seems to have They're always thinking about the next goal.
Messi. Hoppa! Kaleci Nakama yap ortayı. Nakama yapamadan ortayı. Müdahale geldi, tamam. Çıktı zaten. Evet, bir pas. Evet, Neymar. Neymar bile kaleye tek kullanabiliyor mu? Bilek hareketleri falan. Haydi Messi, olmadı be. Messi. Torreira'da o top. Şimdi Lionel Messi'ye doğru, Messi'ye yine geçmedi.
And it's played forward.
Yapıldı bir pas daha ama olmadı. Bir pas daha oldu, olmadı.
Good spot.
Evet, artık Messi'ye geldi o top.
Messi. Oh, that's fabulous.
Messi direkt.
Right.
Direkt top çizgide gitti.
Well, rid because he Was under pressure. And it's Messi.
Messi baktı kaleye. Messi vurdu kaleci.
Keeper always
3-0'dan sonra, 5-0'dan sonra Messi iyice coşuyor.
Seen worse. That should nicely for his next attempt at least.
Yaptığı şutları gördük. Evet, yapıldı bir ortada. Bir kale. Bir kafa olmadı.
They can spring out of defence.
Moral'ın dikkat edelim. Defansımız azıcık boş. Şimdi ha, müdahale geldi. Ana onların da defansı boş. Şut dışarıya. Fırsatı çok kötü kaçırdık. Çok kötü değerlendik fırsatı.
It was Achievable, Peter, but it needed His best.
Çok kötü şey yaptık. Kullandık. Evet, herkes ileride gol arıyorlar. İlk yarının sonuna doğru geldiğimiz için. %79 onlar daha paslı oynuyor diyor. Biz de %74 oynuyormuşuz.
Davis has created
Ama biz daha çok top sahibiyiz bence. 5 tane gole göre bence daha mantıklı. Neymar, Neymar plase atacaktık orada.
Make it six.
Orada normal
Oh, no, that was a chance. What a chance.
Evet arkadaşlar, çok kötü gitti top. Ya bence bana göre bir 9-8'i bulur yani. 9 ya da 10'u bulur gol şeyi. Perdesini aradı. Pas Maradona.
Maradona. Good purposeful running this.
Maradona! Direkten döndü. Mbappe! Ana kaçırdı.
That's an example of Opportunism that
Ben gol sandım. Ben gol sandım. Nasıl kaçırdı onu?
Masterful anticipation.
Nasıl kaçırdı onu ya? Hadi kafa. Halattan da kafa şeyi yapıyoruz ya.
Now it's Mbappe. He is through
Mbappe. Oradan atar Mbappe. Böyle çekiyor, böyle vuruyor. Ah be. Yerden gidecekti o top. Yerden direğe çarpıp girmesi lazımdı.
Like that. If only he managed to retain his composure.
And this could be the final action of the first half.
Evet, yaptık Messi ile ortayı, bir kafa. Yani son anda ne oldu orada, birbirine girdiler.
It's going to be the final action of the first half.
Orada birbirine girdiler kaleye girmesin diye top.
Who would have seen this? By any yardstick, it is pretty much ideal for them.
Arkadaşlar hemen ikinci yarı başlatıyorum. Aslında değişiklik yapacaktım ama ben şimdi yapayım bari.
Yeah, I think the first half performance has shown attack being the best form of defence.
İkinci yarı değişiklik yapacağım şimdi hemen.
If they're in the face of the opposition that much, then there's little they can do in return.
Şimdi Maradona yoruldu, Messi de yoruldu.
And I'm not sure how long they can keep the intensity and the tempo up, but it's certainly paid off so far.
Messi yerine ben ne zamandır Sané'yi almıyorum. Yani sonra en yakın Mateta var şeye.
Galatasaray dishing out what has been nothing short of an absolute Game is surely already in the bag, and there is plenty for the boys to talk about during half-time.
Maradona yerine oynayabilecek zaten. 95'lik Mateta. Mbappe yerine iki kere değiştireceğim Mbappe'yi. Bir Foden'ı alacağım, bir de şey. Ha, bir Trezeguet'i alacağım, bir de Barış Alper'i alacağım. İlk Barış'ı alıyorum. Ondan sonra şeyi alacağım. Bir de Nakama yerine Zeki Yavru istiyorum. Zeki Yavru'yu alayım. Zeki nerede? Zeki burada. Tamam, Zeki giriyor oyuna. 5-0'dan sonra değişikliklerimizi yaptık.
Substitution for Galatasaray, number 4. And we're underway again.
Maradona'yı falan çıkarttı. Zaten 5-0 buradan sonra yenilme ihtimalimiz %0 gibi bir şey oluyor.
Mbappe.
Yine atarız hatta. 95 forvetimiz var. Mateta dışarı.
Well, he caught that pure, no throw.
Çok güzel getirdim. Orada döndüm. Bir şeyler yaptım.
Arteta knew immediately he didn't catch that to his liking, and his face was a picture of dissatisfaction.
Bir şey yaptım. Barış Alper'in normalde şey de vardı herhalde. Neydi? Abdülkadir Ömür de var herhalde bende. Ben Barış'ı yedekte bekletiyorum yani.
That looks a good ball through.
Normal Laporte da var. Ondan bir rating fazla.
Neymar does really well to win the ball there. He's got away.
Sane! Sane, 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 Sane. Sane müthiş gol.
They have equally, and it seems there is plenty more to come.
Yerden plase. İşte böyle yapılır yerden plase.
Look, all they want to hear right now is a final whistle.
50. dakikada Sane.
They've been humiliated.
Ya ne kadar açabiliriz ki skoru yani.
Well, it's an inspired substitution. Terrific move by the boss.
Mateta'ya doğru.
That's just as the manager would have seen it.
Mateta aldı orada.
An impact sub.
Mateta yaptı ortayı. Sane dokunamadı. Dokunsa gerçekten çok iyi bir organizasyon olacaktı.
It's the goal kick.
Dokunsa gol olsa. Kaleci orada şaşırtmış gibi olduk çünkü. Kafa.
Oh, that's a key interception.
Oo, çok şey oldu. Bak dur. Ah, ver Barış'a. Barış Alper direkt şut gol. Ne zamandır Mateta gol atmıyordu.
Well taken goal.
Önceki videomda attı ama ben ne zamandır onu oynatmıyordum.
And it adds further to a heavily one-sided scoreline.
Mateta hakkını veriyor 95'lik olmakta.
It's a real punishing. Well, I think we've reached the point when even damage limitations is no longer an option.
Arkadaşlar tekrar topu kaptık. Buradan deniyorum arkadaşlar.
To be expected, Peter.
Denedim, girer mi?
They've gone and stepped it up, something they've been threatening to do and will continue to do by the looks of it.
Ah be, girmedi.
They're up to five corners now.
Evet arkadaşlar, ortaya açıyoruz Macaristan'la. Macaristan açtı ortaya, Neymar'a doğru gelmedi.
Counter promptly here.
Neymar'a gelmesini istemiyordum ama zaten Neymar'a doğru geldi ama ona da gelmedi.
McAllister.
McAllister vurdu, savunmadan döndü. Oo, çok sert faul yaptım Torreira'yla.
And no surprise, that's a booking.
Sarı kart. Kırmızı da olabilirdi.
Sometimes a loose foul can trigger a completely different spell of play and
Çok şey. Hatta değişikliğe gideceğim artık. İki tane daha kalmıştır umarım. Çünkü Barış'ı çıkartacağım. Barış yerine Trezeguet. Ne zamandır oynatmıyorum Trezeguet'i. Bir de Torreira yerine Jorginho değişikliği yapmak istiyorum. Evet, yapılmıyor. Çünkü şey doldu. Şey doldu. Değişiklik şeyi.
Galatasaray
Onun yerine şeyi aldık.
And we're going to have a substitution.
Yeni giren oyuncu Trezeguet.
Well, he's going to inject a nice bit of pace into that front line, Peter, so I can see him making those runs in behind.
Trezeguet yine iyi, 94'lük bir oyuncum var. Hani kanatta bir şey olursa Mbappe'ye Trezeguet çok iyi.
Well, they can break here.
Hopa. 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 Direkt şut. Ah, olmadı. Seken top şut direkt denedim.
Stood up well to him there.
Şut ve gol Neymar. Orada kaleciye müthiş gol attı Neymar. Klas. Eski Neymar işte böyle.
So clear that one side
O şut bence zaten Trezeguet çok da iyi atamadı.
Entirely justified.
Evet, tekrar kazandık topu.
And the fact it's so one-sided now.
Bir yukarı pas. Şimdi vuruş. Ah be. Gol girse yani çok iyi olurdu gol girse.
Those situations demand a higher grade of focus. He fluffed it.
Evet arkadaşlar, çok heyecanlı maçtı. Biraz kolay geldi bana. 8-0 yeniyoruz ya. Kolay geldi. Kolay geldi arkadaşlar. O pas. Ana.
Some resolute defending there.
Şimdi pas.
It's beyond the defence.
Şimdi ortalayacağım.
He's managed to get
Hoppa. Hadi Davis. Yap ortada ya savunma.
Taken decisive.
Vuruş kaleci. Neuer gibi çıkartıyor ama kaleci. Neuer gibi. Yapıldı orta, bir kafa, gol. Gol Sane. Sane atıyor, gol geliyor. Sane, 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 Sane.
It has become ugly for one, The other is still delivering beauty.
Sane, işte bu Sane.
And now he has two.
Trezeguet'e doğru.
Well, they're very much
Trezeguet tek de aldı, vurdu dışarı.
And that's why
Çok güzel pozisyondu bence.
Indecision is fatal.
Boşa gitti.
Substitutions taking place. Time then for the first substitution of the game.
Çok kötü gitti.
Well, Peter, I don't think there's anything tactical or injury related here. I think it's just all about the push for a goal now.
Çok kötü gitti. Evet, bir arabası. Şimdi Sane savunma.
Galatasaray have really been snuffing out the threat.
Buradan deneyeyim mi? Aa, denetmedim.
Now for something different.
Ben denesem de girmezdi oradan.
That defending is unapologetically persistent.
Evet, onu geçirtmeyelim, geçirtmeyelim onu. Haaland da verdi. Haaland. Ana geçti geçti geçti. Faul var, faul yaptı.
Free kick given away.
Norveç free kick kullanacak. Evet, geliyor Torreira ile. Biraz şey yaptım, içine girdim.
Berger.
Hah. Evet, barajımızdan aldık zaten. 3'e 2 geliyoruz.
Opposition lines.
Şimdi biraz daha fazlalaştı pas. Ama aradan pas geçti. Bir pas, bir de şut, gol. Sane mi? Hayır. 5 numara kim?
And he is away.
Trezeguet.
The launch of a brand new
Forma numaranı değiştireceğim bu arada. Herhalde video yarın ya da bugün gelebilir yine.
Is getting scary.
Çok şey.
Well, their manager seems to have them always thinking about the next
Bir pas, hadi. Hadi Trezeguet dışarı.
No, that's just
Aynı hatayı 10 kere yapmış olabiliriz Trezeguet ile.
I don't think he knew either.
Çünkü kaç kez oraya vurdu yine. Biraz şey Trezeguet vuruşu kötü herhalde. Plasesi kötü iyice. Naylan vuruyor. Naylan'ın ağlarına 10 tane gol girdi. Hoppa, aldık. Obala Sané'ye doğru.
Sweet ball that.
Sané yakaladı topu. Sané verdi. Gol. Aa, kaleci çıkarttı.
That's just
Kalenin içine kadar girdim ama atamadım.
Pops him off it and wins back the ball.
Neymar. Neymar kaleci.
Who's going to get there?
Neymar kaleci.
Oh, he's fisted forward.
Bala Sané kaleci.
He's kept it out.
Kaç defadır deniyoruz ama olmadı.
All he'd be thinking Ground. Swallow me up.
Deniyoruz ama olmadı.
Well, it just petered out. No penetration at all.
Vurayım mı?
A great deal of the ball.
Vurayım bir. Of, girdi mi? Girdi.
14 numara. Zeki yavru gol. Zeki ile ilk defa gol sevinci yaşadım herhalde.
And it is becoming almost too painful to watch.
Daha önce hiç şey yapmamıştım.
Where to next?
11-0 çok kolay bir maç oldu.
Sections of the stadium are
Hatta bundan önceki maçı hatırlarsınız. Önceki videodaki en son maçta
much healthier in their favour. Mind you, you would have thought that when the last one went in.
14 21 miydi? 21 evet. 21-0 yenmiştik. Çok iyiydi. Herhalde ödülü de Mateta aldı. Ha, Mateta. Oynattım. Mateta aldı ödülü. Asist masist yaparak ödülü aldı.
And it's Sané.
Asist de yaptı. Gol de attı. Mateta ödülü aldı.
He's found a way through.
21 gol.
Tries a shot!
Sane!
It's there!
Sane, Sane, Sane. 12.
And this is getting ridiculous.
Yani rekor değil şu an sayı.
Borderline crazy. Look, all they want to hear right now is the final whistle.
Önceki attığım videoda da adı yanlış yazmışım.
They've been humiliated.
Şu ya da PES beğenenler yorum yapsın diye.
And there was his third, and boy, he meant the business. That's a huge ask.
Ay beğeni atsın diye yazmışım.
Well, he's made this game all about him.
Normalde PES 24 oynuyoruz falan yazardım.
He's got a fantastic appetite for goals.
Neyse o video kalsın yine. O video kalır.
No doubt as to who has the momentum here now.
İzlersiniz benim kanalıma girip.
The only doubt is how many is coming.
İbrahim Kor kanalından izlersiniz. Girip kanaldan.
Beckenbauer does well to get it back.
Video uzundu. Bir saat mi ne video?
Looks to clip it forward.
1 saat 5 dakikalık. Oha ne oldu lan orada? Trezeguet! Her şeyi kaçırdı ya. Her şeyi kaçırdı.
Well, the counter could be on here.
Bu adama 94 vermek yerine 28 bile, ay 75 bile verilebilir.
Mateta!
Ah Mateta.
And he's missed it.
90 artı 6'dayız zaten şu an. Şu an yani oyunda yani oynamasak bile zaten kazanmış olacağız yani.
Norway making another change here. So, time for a potential game changer. Yeah, I think it's time for some brave decision making.
12-0. Ya bence çok fazla değil yani. Ben 21 de yapmıştım.
And the referee brings it to a close. Galatasaray looking by any yardstick formidable.
Dediğim gibi 21 ya da 22'ydi.
Truly enjoyable to watch and clearly so together.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
That was a terrific day for them.
Ve zamanınızı ayırdığınız için.
Sané collecting the match ball, and it is his.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Happy look back on the game then, Jim.
Böyle içerikler için yorum yapın.
Yeah, it was a game that was won by sound tactics, the hustling and harrying forced mistakes and created control.
O yorumlarda istediğiniz oyunu belirtebilirsiniz. Mesela FIFA 24 olur. PES 2024 var.
Job done.
İsterseniz UFL bile çekebilirim.
Thanks to Jim, and we both wish you a very good evening.
UFL isterseniz UFL yapabiliriz. Sonra başka mesela Valorant olabilir belki. Giriş yapabilirsem ona. Ücretsiz aldım, indirdim. Spider-Man olabilir. Miles Morales'te, Master'da. Başka Astro olabilir istediğiniz. Bu oyunlardan istediğinizi yazıp yoruma şey yapabilirsiniz. Ben rastgele seçeceğim kullanıcılardan. Ve çıkan oyunun videosunu çekeceğim oynayıp sizle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve abone olmayı unutmayın.